Ahe ahe merhaba. Buzdoğan ejderhasının mührünü kırabilmeniz için sadece Erangel girmeniz gerekiyor.
Yürü. Gidiyor.
Livik'te yok arkadaşlar, boşuna aramayın. Ee, oyun alanının dışındaki diğer beyaz yerler ejderhanın ini ve buraya kapısını açabilmek için ejderha boynuzunu aktif etmeniz gerekiyor.
Aha. Gelin şunları öldürmeden biz öldürelim.
Bu bizim ilk deneyimimizdi. Yine de size göstermek için video yaptım.
Yanlış yere
Umarım faydası olur.
Bize doğru gidiyorum.
Buradan kapıya girdiğimiz anda oyun oynarken fark etmediğim ama edit yaparken fark ettiğim şeyler oldu.
Ne? Aha. Aha aha.
Onları size aktarmak istedim. Mesela lootunuz bittiğinizde bu kare buzları eritip onlardan loot yapabileceksiniz.
Vallahi gidiyorum ne öldüm.
Ejderha kayboldu dedik.
Ejderha nereye gitti lan?
Nereye gitti dedik. Sonra bayağı bir araştırdık, baktık.
Niye gelmedi?
Sonra ben ortada biraz bekledim ve geldi buzdan ejderhası.
Buna bir şey mi yapacak acaba?
Ejderha birine kilitlendiği anda diğer arkadaşlarınızın onun parlayan yerlerine sıkması gerekiyor.
Ne diyor?
Ben bunu fark etmedim. Her şeyi kendim bulmayı çok seviyorum.
Hmm.
Bulmaca gibi. Arkadaşlar e, biz iki kişi kaldığımız için e, yapamadık. Çok zor çünkü. Gerçekten çok fazla can kaybettik.
Can bas, can bas, can bas.
Bir de acemiliğimiz de vardı. Bakın parlayan yerlerini görüyor musunuz?
Can bas.
Vurmamız gereken noktalara vurmadık. Sonra e, bilmiyorum ama ilk girdiğimiz anda birileri vardı. Biz onları öldürmeyip ejderha onlarla oyalanırken
Ben sizin bu tarafa geliyorum. Neredesiniz?
Oha, çok kötü vuruyor lan.
biz uzaktan sıksaydık acaba sayar mıydı? Onu da düşünmedim değil. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Oha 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 oha. Ay anasını avradım. Tüp kaldırmam da yok. Tek kaldım. Bayıldım. Aa git. Beni kaldırabilirsen gel. Canını bas. Ya öldün ya. E bunun canı geri yükseldi ki.
Toplanın. Toplanın.
Ejderhanın gazabına uğradın.